Maksada sevk ediyor. Bunları anlamamız lazım dediğimiz anda görmüyor musun kardeş? Hayat mücadelesi. Ben ekmeğimi nasıl kazanacağım? Vallahi vaktim yok. Dünyada çalışmaktan mücadele, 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 en sonunda mücadeleye devam deyip devam ediyor. Ya ne mücadelesi ya? Sen şu mevcudatın en aciz olan adamısın. Şimdi nefsin isteklerini mücadele zannediyoruz. Sen şu mevcudatın en zayıf halkasısın. En zayıf. Bütün mevcudattaki yavruları ormana koyalım. İlk kim dayanamaz? İnsan yavrusu dayanamaz. Sen şu mevcudatın en acizsin ama mevcudatta muktedir ne kadar şey varsa her birisi senin emrine verilmiş. Sen hala bir hikaye tutturmuşsun. Mücadeleye devam, bu yüzden Kur'an'a vaktim yok. Mücadeleye devam, bu yüzden peygambere vaktim yok. Mücadeleye devam, sahabeye vaktim yok. Onun yoluna vaktim yok. Ne yapacaksın? Bir şey yaparken Allah Allah derim. Az önce dedik ama Ebu Cehil de bir Allah diyor zaten. Demek hesap başka bir meselenin altında. Şimdi biz mücadelemize kalsaydı Allah deseydi ki kulum mücadele mücadele deyip duruyorsun. Al bunları senin mücadelene verdim. Şimdi gök kubbeye lamba diye asılmış güneşi. Bize kalsaydı hangi mücadeleleri oraya koyabilirdik? Mümkün mü? Mümkün değil. Allah Azze ve Celle'nin her baharda halı diye serdiği çiçekleri buyurun sizin mücadelenize bırakalım. Ne yapabileceğiz? Hiçbir şey yapamayacağız. Şimdi biz hangi mücadeleyle arıya bal yaptırabiliriz? Mümkün mü? Mümkün değil. Hangi mücadeleyle yağmurun yağmasını sağlayabiliriz? Var mı böyle bir dayısının tanıdığı olan? Ozan var mı sizin böyle bir dayınız? Mahallenizin abisi vallahi yağmura da sözü geçer falan. Bunlar mümkün değil, değil mi? Şimdi biz eşeği alıyoruz, biniyoruz, kullanıyoruz, affedersiniz. Şimdi Allah bizdeki aklı eşeğe de verse. Aynı akıl bizde de var. Böyle sivri zeka, kurnaz. Acaba biz hangi mücadeleyle o eşeğe binebilirdik? Acaba aynı akıl eşekte olsa biz mi eşeğe binerdik? Eşek mi bize binerdi? Şimdi ineği alıyorsun. Burnu yerde, otları yiyor yiyor getiriyor sana et veriyor, süt veriyor, derisini veriyor, kayış yaptırıyor, dişini veriyor, tesbih yaptırıyor. Şimdi Allah Azze ve Celle bizdeki aklı ineğe de verseydi. Buyurun mücadele edelim. Ey inek kardeş diye üstünden bir geçip bir tepik attı mı kardeş mardeş kalmaz. Yani aynı aklı ineğe verse sen ineğe hangi mücadeleyle o hareketi yaptıracaksın? Tavuklar menemen yemez. Bilgi olarak verelim. Ama ben her gün menemen yiyorum ve tavuğun yumurtasından yiyorum. Bu şuursuz tavuğa Allah o şuuru verseydi. Acaba o yumurtaları bana böyle bedavadan, yani meccanen bedava bedava hangi mücadeleyle verirdi? Bak burada iş adamı arkadaşlar var. Yanınızda meccanen yani karşılıksız çalışan var mı işçileriniz? Var mı? 0 liraya çalışan var mı? Yok değil mi? Değil mi? Mümkün mü Ümit abi böyle bir şey? Mümkün değil. Ama bu tavuk çalışıyor. Güneş çalışıyor, bulut çalışıyor. Allah Allah. Şimdi koyun dile gelse dese ki otu yiyen benim, dikeni yiyen benim, ahırda yatan benim. Benim yünümü alıp rahat yatak döşek yapan da sensin dese. Böyle bir aklı Allah Azze ve Celle koyuna da verse. Allah aşkına biz hangi mücadeleyle bu koyuna iş yaptıracağız? Öyle değil mi? Allah Allah. Bebek doğar doğmaz bana süt verin diyor. Bir rahmet eli geliyor. Annenin süt tulumbacıklarını açıyor. Bebek besleniyor. Soru şu.
Konuşmayı bile bilmeyen bebeğe cevap veren kim? Onun o an ihtiyacına bütün kainatı hizmetkar eden kim? Olay sadece annenin süt vermesi gibi geliyor. Ama annenin süt vermesi için güneşinde, bulutunda, dünyanın dönüşünde, yani bütün parametrelerinde yardımlaşarak o faaliyet için çalışmalarına devam etmeleri lazım. Allah.